Amerika'dan hepinize yeniden selamlar sevgili dostlarım. Ben Anıl Ardıç, yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Sevgili dostlarım, bugün itibariyle sizlerle güzel bir seriye başlıyoruz. Amerika'da bildiğiniz üzere Amerika'ya gelen Türklerin, yeni gelen Türklerin birçoğu bir böyle işini mişini tutturana kadar böyle işte DoorDash'tir, işte Uber Eats'tir, Uber'dir, Lyft'tir, Grubhub'dır gibi işlerle uğraşıyor. Ve bu Türkler arasında, hatta sadece Türkler değil, Amerika'ya yeni gelen, başka ülkelerden de gelen herkes arasında oldukça popüler bir iş. Ve bununla ilgili eminim birçok video, birçok şey izlemişsinizdir. Ama ben sizlere bunlardan farklı olarak bir seri yapacağım. otuz günlük bir seri yapmaya çalışacağım daha doğrusu. Sizler için her gün sabah kalkacağım. Normal bir işe gidiyormuş gibi sabah sekiz sekiz buçuk gibi başlayıp akşam dört dört buçuk gibi bitireceğim. O süreçte ne kadar para kazanacağımıza bakacağım. Her gün sabah kalkacağız. Belki haftada sadece beş gün yapacağız. Normal bir çalışan gibi. Yani aslında bilinenin aksine böyle biliyorsunuz ilk gelindiğinde arkadaşlarımız burada sabah başlıyorlar. Gece yapabildikleri kadar bu işleri yapmaya gayret gösteriyorlar ki çok para kazanabilmek için. Onları da elbette anlayabiliyorum. Yapılması gereken de o. Biz bunu yapmayacağız. Normal bir çalışan gibi, işte sekiz saat çalışan bir işçi gibi bakalım bu işten ne kadar para kazanacağız. Bu işten masraflarımız ne kadar olacak? Biz Lyft yapacağız dostlarım. Lyft de Uber gibi paylaşımlı yolculuğa izin veren bir uygulama. Neden Lyft yapacağız? Çünkü Uber için ehliyetimin süresi henüz yeterli değil. Şunu belirtmiş olayım. Amerika'da Uber yapabilmek istiyorsanız eğer, paylaşımlı yolculuk yapabilmek istiyorsanız Uber'le birlikte en az bir yıl Amerikan ehliyetine sahip olmak zorundasınız. Ben denedim, kaydımı yaptırmaya çalıştım. Maalesef müsaade etmedi Uber ve Lyft'i denedim. Lyft direkt kabul etti. Lyft herhangi bir şey sormadı. Bir yıl olmadan da Lyft ile paranızı kazanabilirsiniz. Bunu da burada belirtmiş olayım. Yani geldiğinizde ille de işte Uber'e başvurayım, Uber olmazsa olmaz diye düşünmeyin. Olur. Saçım da darma duman, şu şapkamı takayım şöyle biraz daha. <laughs> Heh, şapkamı takayım şöyle. Yani Uber yapamadığınız için üzülmeyin. Lyft'i de değerlendirebilirsiniz. Biz Lyft yapacağız, kalkacağız. Yani böyle rahat çalışacağız aslında. Öyle sıkıştırmayacağız kendimizi. Böyle rahat rahat ne kazanıyoruz ona bakacağız beraber. Bugün seriye başlıyoruz sizlerle birlikte. Ben de ilk defa yapacağım. Amerika'da daha önce bunu yapmadım. Da, yani Lyft'i açtı, ilk açtığımda denemek için bir gün, yarım gün hatta bir birkaç saatlik bir öyle bir sürüş denedim. Kaç yolcu taşıdım. Bir bakayım dedim yani, bir kendimi yokladım daha doğrusu bu seriye başlamadan, hani bunu yapabilir miyim? Çünkü araba sürmek benim için biraz zorlayıcı bir şey. Yani sevmiyorum da araba sürmeyi. Araba sürmeyi sevmeyen biri olarak da aslında hem biraz bir challenge olacak bu video, hem de bu seri daha doğrusu, hem de böyle bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Dayanabilirim diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum. <laughs> Bakalım ne kadar dayanabileceğiz. Umarım otuz gün dayanırım ve otuz gün sizlere bu videoyu göstermiş olurum otuz gün boyunca. Her gün yapacağım ama otuz günlük bir seri yapacağım ama belki videoyu her gün paylaşmam. Belki de her gün paylaşırım. Siz beni takipte kalın, hiç belli olmaz. İki günde bir paylaşmayı planlıyorum. Ama her günde paylaşabilirim. Neden iki günde bir paylaşmayı planlıyorum? Çünkü araya başka videolarımız da, yani Amerika ile ilgili oluşturduğumuz diğer içerikler de gireceği için belki iki gün, belki üç günde bir. Onlar da girdiği zaman zaten iki günde bir yine video paylaşmış olacağım. Yani haftada üç tane bu serinin videosunu paylaşsam, iki de onu paylaşsak zaten haftada beş günü doldurmuş olacağız. O yüzden her gün paylaşıp da sizi de boğmak istemiyorum. Beni takipte kalın dostlarım. Bu seriyi birlikte başarabildiğimiz kadar, yani ben başarabildiğim kadar daha doğrusu, dayanabildiğim kadar dayanayım.
Ve yapayım. Masraflara bakalım. Benim Nissan Rogue var bende araç olarak. Onu da aşağıda belki şeyi yaparken zaten onlarla da aracı da gösteririm sizlere detaylı olarak nasıl bir araçta yaptığımı. Burada model durumu da var. Yani çok yaşlı arabalarla bu işleri yaptırmıyorlar. Araçlarınızın şey yapabilirsiniz. Yemek taşımacılığı yapabilirsiniz daha düşük model arabalarla. Ama paylaşımlı yolculuk yapmak istiyorsanız kesinlikle üst model, yani on yaşından büyük arabalarınız olması lazım. Bilginiz olsun. Arabanız ne kadar iyi olursa kazandığınız para da yani sizi de o kadar daha çok öneriyor. Taşıdığınız insanlar da daha çok mutlu oluyor vesaire. Bu da önemli tabii ki. Bunu da eklemiş olayım. Şimdi ilk yolculuğumuza çıkalım, kalkalım, gidelim. Uygulamamızı açalım. Bakalım ilk gün başımıza neler gelecek. Umuyorum keyifli geçer. Hiç bilmiyorum neler olacağını. Söylediğim gibi yapmadığım bir iş, deneyimlemediğim bir iş. Sizlerle sıfırdan bu işe birlikte başlayalım. Siz de görmüş olun. Buraya geldiğinizde başlangıçta bu işleri yapmayı planlıyorsanız sizler de bu yollardan geçeceksiniz. Hadi devam edelim dostlarım. Beni takip etmeyi sakın unutmayın. Evet dostlarım, devam ediyoruz. Şimdi üçüncüye gidiyorum. Bugün sanki biraz yavaş. Geçen böyle bir deneme için yaptığımda çok daha hareketli bir gün geçirmiştim.
Take a slight left, then turn right.
Cumartesi öğleden sonraydı. Bakalım nasıl gidecek. Şimdi bir sonraki yolculuğa gidiyoruz. Çeyrek depo gibi bir benzinle başladım bu arada. Onu da şey yapacağız. Benim full depom dostlarım kırk dolar.
Turn left.
kırk dolara doluyor araba. Ve her çeyrek on dolara denk geldiği için ben çeyrek çeyrek hesaplıyorum. Şu an yarım depom var.
In five hundred feet, turn right on Martin Luther King Drive East.
Ona göre de ayarlamamızı yapacağız. Başta da konuştuğumuz gibi bu işi böyle sanki günlük mesai yapıyormuş gibi sabah böyle sekiz gibi başlayıp akşama üzeri böyle dört gibi falan bitireceğiz. Amacımız o zaten, hani böyle çok aman aman zorlamadan, biliyorsunuz hani bu işi yapan arkadaşlarımız genelde böyle çok uzun saatler yapıyorlar.
In a quarter of a mile, turn left on Reading Road.
Onlar çok uzun saatler yapıp güzel de para kazananlar var, Allah var yani. Biz de bakalım yani normal bir günlük çalışan gibi bu işlerde hareket edersek bakalım ne olacak. Burada aslında serimizde bunu yapacağız. Niye seri olarak yapıyoruz? Bunu bir günde yapıp belirtmek makul değil. Çünkü her gün birbirinden farklı olacaktır. Yani bu seri devam ettiği sürece bakalım ne kadar kazanacağız. Hani her gün biraz, her gün biraz. Bakalım bu seride bize ne kalacak? Onların hepsini konuşacağız, bakacağız.
Belki güzeldir, işi gücü bırakır bu işleri <laughs> yaparız. Niye olmasın? Ha? Kafamızı ağrıyacağına yok o sorumluluğu al, bunu, bu işi yap. O yazışmaları görüş falan, onunla uğraşacağına bir bakmışsın bu işi yapıyoruz. Niye? Daha iyi parası var. Neden olmasın? <laughs> Değil mi? Olur yani, olur mu olur. Yolumuza devam ediyoruz. Gidelim. Bir sonraki birkaç dakika sonra diğer yolcumuzu alacağız. Oradan devam. Biraz uzun bu. Uzun bir yolculuk. Üçüncü. Bakalım. Bonusu da varmış. Öyle yazdı. Bilmiyorum bu arada. Ben de öğreniyorum arkadaşlar. Bu arada Lyft'i ben de öğreniyorum. Kullanmadım daha önce.
Turn left on Reading Road.
Geçen cumartesi mi birkaç gün önce, birkaç hafta önce cumartesi bir kullandım. O da şey, deneme amaçlı. Şimdi denedik. Anlamaya çalıştık. Şimdi biraz daha anlamaya çalışıyoruz. Anlayalım bakalım. Bilmiyorum yani. İşte bonus yazdı verdi. on üç küsür dolar verdi. Üstüne artı yazmış. üç buçuk dolar bonus diyor. Bakalım. Yani on üç buçuk ne yapar? on yedi dolar mı yapar? Evet. on yedi dolarlık bir yolculuk yapacağız. on bir dakikaymış. Yolcu aldıktan sonra gideceğimiz mesafe. Do you need help, sir?
No, that's all right. I got it. Thanks. How are you doing this morning?
I'm good. How about you?
Everything's all right.
In one hundred feet,
Are you ready to go, sir?
Yeah.
turn left on Lincoln Avenue, then turn left on Ivanhoe Avenue.
Şimdi dostlarım, üçüncü yolcumuzu aldık. Ohio'dan Kentucky tarafına geçtik.
Görme engelli bir abimizdi. Şey dikkatimi çekti, onu anlatmak istiyorum. Kulaklığı var kulağında. Sanıyorum bir uygulama var veya bir cihaz, bilmiyorum, sormadım. Ama sürekli gittiğimiz yolu e, kulağından tarif ediyor ve gittiğimiz yolda etrafında neler olduğunu da tarif ediyor. Şimdi belki diyeceksiniz Lyft'in navigasyonunu o da kullanıyor olabilir. Ama Lyft o kadar detaylı vermiyor. Mesela şurada Panini diye bir restoran var değil mi? İşte diyor ki işte yirmi metre ileride, işte elli feet ileride sağda işte game, neydi? Panini restoran var diyor. Şu saatte kadar açık, şu saatte kapanıyor diyor mesela böyle. Veya durduk diyelim, ışıkta bekledik. Çevresinde ne var onu anlatıyor. Nasıl bir yerde olduğunu anlatıyor. İlgimi çekti, onu size paylaşmak istedim. Hoşuma da gitti bu arada. En azından ne olduğunu duyarak, hayal ederek yoluna devam etmiş oluyor.
Exit the roundabout on East third Street.
Gayet mantıklı bir uygulama. Nedir bilmiyorum tabii ki ama
In a quarter of a mile, take a slight right on Kentucky eight West.
gayet beğendim yani. Güzel. Bayağı da detaylı anlatıyor bu arada. Ben de duydum. Yani ses de yüksek. Kulaklıkta ama bayağı ses de yüksek. Bu arada buralar güzelmiş. Şu an Kentucky'deyim. Hatta şöyle söyleyeyim. Burada yaşayacaktım. Bak şu karşımdaki apartmandan ev tutacaktım.
Take a slight right on Kentucky eight West.
Herhalde oraya mı gidiyorum? Yok. Tekrar Cincinnati'ye, Ohio tarafına geçiyorum. Bir yolcu alacağım hemen karşıda. Burada bir köprü var arada. Bu köprü yani üç dakika. Diğer yolcu. Onu alacağım.
In one hundred feet, at the roundabout, take the third exit on Kentucky eight West. Exit the roundabout on Kentucky eight West.
Bu şehirde şeyi de öğrendik bu arada.
In half a mile, turn right on Greenup Street.
Bak kavşaktan çıktık şimdi. Biz Rochester'da yaşarken videolarımda da söylemişimdir. Burada işte şey yok, nedir onun adı? Hiç kavşak yok, dümdüz yol. Evet yoktu bak, burada her yer kavşak. Tümsek, özellikle şu tümsekler var ya. Her yerde tümsek var burada. Yani en son Türkiye'deyken tümsekten <laughs> geçmiştim. İki yıl sonunda burası da tümsek dolu. Abi bir yol düşün. Her elli metrede bir şey ışığı gibi, trafik e, yol aydınlatması gibi elli metrede bir tümsek olur mu ya? Bir de değişik buradaki tümsekler. Abuk subuk bir şey. Tümsekler var. Evet öyleydi. Yani bu yolcumuz böyleydi. Ondan bu cihaz neyse ilgimi çekti. <clears throat> Bunu da sizle paylaşmak istedim. Bence gayet mantıklı, gayet kullanışlı.
Turn right on Greenup Street.
Yani bütün detayları vermesi özellikle asıl ilgimi çeken oydu. Şimdi gidelim sıradaki yolcumuzu alalım. Bu işte başımıza çok değişik şeyler gelecek. Böyle güzel şeyler de göreceğiz. Neler olacak bilmiyorum. Macera devam ediyor dostlarım. Yapıyoruz bir şeyler ama beni takip etmeyi unutmayın. Yapıyoruz bir şeyler. Bir şeyler deniyoruz. Sizlerle beraber.
Şimdi bir mola verdik. Saat kaç? Saat on bir. Saat böyle sekiz buçuk gibi falan başlamıştık zaten. Bugün durgun. Geçen dediğim güne göre durgun. beş yolcu yaptık. beş yol yaptık. Toplamda da elli küsür dolar para yapmışız. Sadece şeyler yani böyle tipi mipi olmadan. Şimdi geldim şeydeyim, bir öğle yemeği vakti geldi artık. Acıktım, biraz da dinleneyim. İlk gün böyle biraz ağırdan alalım. Yormayalım kendimizi. Zaten bu videoda böyle hayvan gibi kendimizi yormadan bu işten ne kadar para kazanacağımıza bakacağız. Yormayalım kendimizi. Şöyle bakın, kamerayı çevirip göstereyim. Karşıda görüyorsunuzdur. Five Guys'a geldim. Buranın hamburgerlerini uzun süredir denemiyorum diye geldim. Bir deneyeyim diye. Cheeseburgerleri idare eder. Biraz mide falan yakıyor ama olsun. Gidelim bir Five Guys'dan hamburgerimizi yiyelim. Öğle yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra da çıkalım, yolumuza devam edelim. Böyle büyük ihtimalle saat on biri on beş geçiyor. Ee, çıkarız. İşte buçuk, işte on ikiye doğru çıkarız. Böyle bir dört saat daha yapar. Ondan sonra günü bitiririz. Bakarız ne oluyor ne bitiyor. Öyle devam ediyoruz. Böyle trafikteyiz. Trafik yoğun. Buralarda trafik de yoğun. Devam ediyoruz. Bir öğle yemeği molası. Ondan sonra yola devam. Eve gitmeyeyim dedim. Dışarıda yemek mantıklı. Eve de uğrayabilirim. Ev de buraya yakın da. Bugün canım hamburger istedi niyeyse. Hamburger yemek istedim. Bir sonrakine belki eve uğrarız. Bir yerlere uğrarız. Bakarız. Öyle dostlarım, devam. Hemen gideyim, acıktım. Yiyeyim. Yemek işimizi hallettik. Öğle yemeğimizi yedik. Şimdi şey yapalım. Gelin birlikte şöyle açayım. Uygulamamızı tekrar online ettik. Saat on bir kırk beş. Özür diliyorum. on bir otuz yedi. O, o kadar yanlış okudum ki. Saat on bir otuz yedi. Uygulamamızı açtık. Otoparktayım şeyin. Burası bir alışveriş merkezi gibi. Alışveriş merkezi de değil de böyle pasaj gibi, etrafında böyle mağazaların olduğu bir yer. Bekliyorum bakalım ilk yolculuğumuz ne zaman başlayacak. Eğer bu işi Amerika'ya gelip bu işi yapmayı planlayan arkadaşlar için çekiyorum bu videoları. Bu işler gerçekten e, biraz zaman alan işler. Bir tane geldi ama gelmedi, daha doğrusu bildirim verdi. Hani burada var, planlanmış bildirim verdi. Bir bakalım şöyle bir saniye. <clears throat> Yok, almayacağım. Yani bana direkt gelmedi zaten de hani bunu biri bakıyor. Alın al, alan alsın. Şey çok uzak. Ee, onu alacağım yer çok uzak. O yüzden gerek yok. Bekleyelim. Yani bunu e, Amerika'ya gelip bu işi yapacak arkadaşlar için çekiyorum.
Çünkü birçok arkadaşımızın bu işle ilgili planları var. Geldikten sonra bir süre çalışma iznini alana kadar vesaire bu tarz işleri yapabiliyorlar. Lyft'i seçmemin sebebi de şu dostlarım. Şey gibi değilmiş, onu fark ettim. Mesela Uber yapabilmeniz için Uber'de ehliyetinizin bir yılı geçmiş olması gerekiyor. Ama Lyft bunu istemedi. Benim ehliyetimi alalı da, yani buraya geldikten sonra ehliyetimi Amerikan ehliyetine çevirmem bir yıl olmadı daha. Ama Lyft kabul etti. Dedi ki olur, bizim için problem yok. Ve yapıyorum, başladım. O yüzden Lyft'i tercih ettim. Birincisi bu. Olsa da aslında Lyft'i tercih etmeyi planlıyordum. Çünkü dediğim gibi bu ehliyet meselesinden kaynaklı. Yani buraya geldiğinizde hemen ehliyetinizi alamayabilirsiniz. O süreçte Lyft'i yapabilirsiniz bu şekilde. En azından yapılabilirlik imkanı biraz daha yüksek. Öyle de görünüyor. O yüzden bekleyelim. Şöyle bir iki üç dakikadır açtık. Bir tane geldi, almadık onu. Şimdi gelir. Buralarda bir alışveriş merkezi gibi yerler olduğu için şimdi illa birileri bir yerden bir yere gidecektir. Bekliyoruz. Zaten şu an ne diyor? Beklediğiniz yerde işte üç dakika falan bekleme süreniz var. İşte bonus saat zamanları falan da varmış. Şöyle göstereyim uygulamayı size de bir saniye. Görebiliyor musunuz ekranı bilmiyorum ama galiba görünüyor. Bakın ekranı da şu şekilde bulunduğumuz konumdan şeyimiz görünüyor. elli iki dolar yapmışız bu arada beş yolcuyla. Bence cumartesi günü yaptığımıza göre, yani en son yaptığımıza göre daha kötü galiba. Evet, daha böyle düşük geldi ama öyle yapmışız. Bu sefer biraz bekleme aralarımız oldu. Bak şu anda bekliyoruz. Cumartesi açtığımızda hiç beklememiştik. Tık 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 tık. Bugün pazartesi. O yüzden bakacağız, her gün birbirinden farklı olacak diye konuşmuştuk zaten. Her gün birbirinden farklı olacak. Diğer günler nasıl olacak? Salı nasıl olacak? Çarşamba nasıl olacak? Öyle devam edeceğiz. Bakacağız sevgili dostlarım. İlk yolcumuzu bekliyoruz. Öğleden sonra açtık bir dört beş saat daha. Bu işe devam. Bakalım günün sonunda bu iş bize neye mal olacak? Ee, ne kadar para kazanacağız? Vesaire vesaire. Mesela yemeğimizi de ekleyelim. Öğle yemeği. on bir dolar. on bir dolar otuz sent. Vergi dahil. Öğle yemeğimizi de düşelim şeyimizden. Yakıtımızı da düşelim. Daha çeyrek depo bile yakmadık zaten de. Yani onu da düşelim en sonunda, günün sonunda. Eksi on bir dolar şeye yazalım. Gidere yazalım. Günün sonunda da artılar eksileri toplayıp ne kadar kazanmışız onu da görelim. Böyle devam edeceğiz. Her gün bir video veya iki günde bir bir video paylaşacağım. Her günün videosunu tek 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 sizlerle paylaşacağım dostlarım. O yüzden beni takip edin. Görelim birlikte otuz günü devirmeye çalışalım. otuz günün sonunda neler olacak? otuz günün sonunda ne kadar para kazanacağız? Cebimizde ne kalacak? Birlikte görelim. Sevgili dostlarım, saat üçe doğru gidiyor. Şimdi Kentucky'ye geldik. Havaalanına geldik. Bir otuz dakikalık bir sürüş yaptık.
Ohio'dan bir yolcu aldık. Havaalanına götürdük.
Turn left.
Hiç durmadık. Oradan birini aldık. Şimdi bir yere getirdik. Kentucky'deyiz hala. Şimdi buradan da hemen şuradan birini alacağız. Oradan da devam edeceğiz. Böyle üçe doğru gidiyoruz. Yüzü falan geçtik herhalde rakam olarak da konuşacağız. Biraz da şey. <laughs> Bende de var aslında. Böyle biraz da şey yapıyorum. Nasıl diyeyim?
In a quarter of a mile, arrive at the pickup.
Böyle biraz da rahat rahat yapıyorum aslında. Biraz daha sıkı yapmak lazım. Bir de böyle çok şey yapıyorum. Nedir onun adı? Ee, deşiyorum yani. E, iptal ediyorum böyle her şeyi de almıyorum. Onları da konuşacağız. Onları da bakacağız. Şimdilik saat üçe gidiyor. Kentucky'deyiz. Bura çok güzelmiş bu arada. Çok beğendim. Bir ara buralarla ilgili, of karşı tarafta Ohio. Harikaymış burası. Buralarla ilgili ayrıca video yapacağım sizlere. YouTube kanalımdan izleyeceksiniz onları da. O yüzden beni takip etmeyi unutmayın dostlarım. Bir dakika kaldı. Şu sıradaki yolcumuzu alalım. Yolumuza devam edelim. Are you ready?
Yes, sir.
Yeah, ready. Thank you.
Let's go. Saatimiz öğleden sonra üç elli. En son Kentucky'deydik konuştuğumuzda. Kentucky'den yine havaalanı. Havaalanı güzelmiş bu arada. Yani bugün bizi biraz havaalanı kurtardı diyebilirim. Böyle bir havaalanına gittik geldik gittik geldik. En son oradan birini alıp Ohio, Kentucky tarafından Ohio'ya geldik. Şimdi de artık bitirdik.
At the stop sign, turn left onto Highland Avenue.
Artık bugünü bitirdik. Şimdi gidiyorum, yengenizi işten alacağım. Oradan çıkacağım, eve geçeceğim. Bir spor yapmam lazım. Bugün spor günüm. Birkaç gündür aksatıyorum. Ona bir uğrarım. Ondan sonra oturur detayları konuşuruz. Şu an arabadayım. Şimdi ne oldu ne bitti bilmiyorum. Detayları sizlere konuşacağım. Hemen şimdi detaylara bağlanalım. Hiç gecikmeyelim. Bugünü bitirdik. Üç buçukta bitirdik. Saat sekiz buçuk gibi başladık. Üç buçukta bitirdik. Daha doğrusu üç buçukta işte son yolcumuzu aldık. İşte dörde on var. Teslim ettik ve geri dönüyoruz. Gidelim, işlerimizi halledelim. Daha sonra oturup detayları konuşalım dostlarım.
Yeniden selamlar sevgili dostlarım. Geldim, evdeyim, dinlendim, üstüm üstümü değiştirdim böyle rahat rahat. Şimdi günün kritiğini birlikte yapabiliriz. Bugün sabah bildiğiniz üzere yola çıktık. Saat sekizi yirmi beş geçe ilk yolcumu almışım. Zaten şeyi açtıktan sonra uygulamayı açar açmaz e, direkt şey geldi. Nedir onun adı? İlk yolcu gelmişti. sekizi yirmi beş geçe açtığım yere de çok yakındı. Onu aldık. Ondan zaten dokuz küsür dolar para kazanmışız. Bonusla birlikte. Bonusla gelmiş. sekiz yirmi beşte başladık. Kaçta son yolcumuzu ben üç otuz demiştim ama son yolcumuzu, son uyarımızı üçü on bir geçe almışız. Oradan oraya gittik. Oradan geldik. O da bu arada ne kadar yapmış? yirmi beş dolar gibi bir rakammış. Oradan da geri döndük. O tarafa götürdük. Uzun bir yoldu. Şey güzeldi. Havaalanı kısmı. Yani öğleden sonraki kısım biraz daha iyiydi. Öğleden önce gördünüz zaten. Bayağı sakindi, böyle altmış yetmişlerde bir şeydik. Öğleden sonra daha kısa, daha az zaman yapmamıza rağmen daha yüksekti. Havaalanı dediğim gibi çok güzel oldu. Böyle havaalanına birini bıraktım. Hemen oradan başka birini alıp bir yere götürdüm. Bir siteydi, apartman gibi bir yer. Aynı apartmandan başka birini alıp tekrar havaalanına getirdim. Sonra onu bıraktım. Havaalanından başka birini alıp da yine bu tarafa geldim. Bu sefer Ohio'ya geldim. Bu söylediğim havaalanı Kentucky tarafında. Ohio'ya bu tarafa geldim. Günü de bitirmiş oldum işte. üçü elli geçe, kırk beş elli geçe falan. Günü bitirdim. Öyle kurtardık günü. Yarım depo, özür diliyorum, çeyrek depo benzin yakmışım. O da benim arabamla konuştuk daha önce de on dolara denk geliyor zaten. Bu ikinci gün. Bir önceki yaptığımda alıştırma yapmıştım ama daha doğrusu bu ilk gün bir önceki alıştırmaydı. Onda da yüz otuz küsür filandı. Bugün de dostlarım toplamda altı saat yirmi iki dakika şeyi aktif bırakmışız. Uygulamayı açık halde tutmuşuz. Bu arada öğlen kötüydü. Yani öğlen ben mola verdim, işte bir yemek yedim. Sonra eve geldim. Evde bir işim var. Buraya yakın geldim daha doğrusu. O yüzden eve bir uğradım. Evde bir işim vardı. Onu hallettim. Yani biraz uygulama sakindi. Hem ben de birazcık savsakladım açıkçası. Hem de çok fazla şey seçtim. Yolcu seçtim yani. Öyle dedim ki hani biraz daha yüksek olsun diye şey yaptım veya şeyi istemedim. Hani nasıl diyeyim? Örnek veriyorum. Alacağım yolcu uzakta. Gitmedim yani. Biraz da seçtim açıkçası. Yarın öyle yapmayı planlamıyorum. Yani bir sonraki gün daha böyle gelen hepsini al, alalım bir de. Bir de öyle deneyelim. Bakalım öyle ne olacak. Bayağı da dediğim gibi seçtim. Öğlen bir ara bayağı da böyle yaklaşık bir kırk dakika kadar hiçbir şey gelmedi mesela. Öyle boştu. Ben kapattım. Eve uğradım falan. Biraz da böyle aslında benim de işin içindeki biraz da rahatlığım var. Dediğim gibi hani bunu sadece bütün geliri, bütün gelir kaynağı bu olan arkadaşlarımız tabii ki de bu işlere çok fazla asılıyorlar. Hani sürekli böyle hani hiç boş durmayalım, sabah çıkalım, gece saat işte on iki bire kadar cidden yapıyorlar yani. Canavar gibi çalışıyorlar. Biz biraz daha rahat takılıyoruz. Bu işi memuriyet gibi yapıyoruz. <laughs> sekiz beş. Öyle bir durumumuz var. Neyse, lafı çok daha fazla uzatmayayım. Gelin şöyle nasıl gösterebilirim? Heh, burada. Şurada sevgili dostlarım şöyle kameraya tutayım. Görebiliyorsunuzdur. Döndüreceğim. Şu an ters görünüyor sanıyorum. Onu döndüreceğim. yüz elli yedi yüz elli sekiz dolar diyelim. Düz. Bunun on dolarını yakıtımıza çıkalım. Ne yaptı? yüz kırk sekiz dedik. Hadi on dolarını da bugün on bir dolar dedik. Yemeğe çıktık beraber. Yani çok çıkmasak da olur. Ama onu da çıkalım. Ne yaptık? yüz kırk sekizdi. yüz otuz yedi dolar diyelim. yüz otuz beş diyelim hatta. Kapandı pardon. yüz otuz beş dolar diyelim. Bugün Lyft yaparak kazandığımız para. Çok mu büyük? Değil. Çok mu küçük para? Yine değil. Boş durmaktan iyidir diye. Yarın biraz daha böyle seçim kısmını azaltacağım yani. Ne geldi alacağım. Ne geldi alacağım. Bakalım ne olacak. Havaalanı tarafını beğendim ama yani güzel. Oradan al oraya bırak. Öyle öyle. Çok ara sokak da yok. Oldukça da geniş yollar. Oraya git buraya git. Onu sevdim. Yine te- denk getirirsek o taraflara doğru gidebiliriz. En azından çok sokak dönmüyorsun. Yok stop sign'da durdun.
on metre sonra bir tane daha yok. Tümsek çıktı karşına, ıvır zıvır. Onunla uğraşmıyorsun. Bu arada saatlik uygulamada bak şurada aşağıda görüyorsun. Tam şurada. Ne diyor bize? yirmi yedi dolar kırk sent para kazanmışız saatlik. Öyle söylüyor. Hadi bunun saatliğini yirmi beş diyelim. Öbürlerini masrafa çıkalım. O şekilde yapalım. Toplamda altı saat yirmi bir dakika uygulama açık kalmış. on bir yolcu bakalım. Evet, on bir yolcu almışız. on sekiz tanesini de reddetmişiz. Dedim ya çok şey davrandım diye. Ee, çok seçtim yani. on sekiz tanesini de reddetmişiz yani. Öyle de bir şey var. Öğlen arası hani biraz da bizim şeyimizden belki öğlen arası, öğlen saatlerinde belki de bu kadar reddettiğimiz için yavaş geçti. Bilmiyorum. Toplamda yani bir bizim müşteriye araç sürdüğümüz bildirim geldi. Onayladık. Gittik müşteriyi aldık. Yerine bıraktık. Burada zaman geçirdiğimiz beş saat dokuz dakika. Yani beş saat dokuz dakika yol geçirmişiz. Bak şurada yazıyor. Yine belki görüyorsundur bak şurada. Toplam uygulamanın açık olduğu süre üstte. Alttaki araç sürdüğümüz süre. Bu alttaki de sürdüğümüz mesafe. yüz kırk yedi buçuk mil araç sürmüşüz. Bayağı da mesafe kat ettik. Evet dostlarım, bugünkü detaylar bunlar. Bunları size <laughs> eğer bu işten bıkmazsam bunları size otuz gün göstermeye gayret göstereceğim. Bakalım ne kadar dayanacağız. Değişecekti her geçen gün. Bugün pazartesi. Pazartesi gününde ne dedik? yüz otuz yedi dolar mı dedik? yüz otuz yedi dolar. Ne yaparız bu yüz otuz yedi dolarla? Bilmiyorum. Telefonumuzun taksitini öderiz. Faturamızı öderiz. Telefonumuzun faturası. İnternet faturamızı öderiz. Aylık telefon faturası. Hat, telefon taksiti. Hat, internet faturası. Ee, başka şöyle bir düşünüyorum ne öderim? Başka ne öderim? E, spor salonuna gitseydim bir spor salonu öderdim mesela aylığını. Spor salonumu da ödeyebilirdim. Burada apartmanım da var, o yüzden gitmiyorum şimdilik. Aylık yani bir günlük kazandığım parayla, bugünkü kazandığım parayla bunları öderdim. Bir aylık. Yarınki kazandığımda başka bir şeylere giderdi. Bakalım yarın ne kazanacağız dostlarım. Seriye devam ediyorum. Beni takip etmeyi sakın unutmayın. Serimi yakından takip edin. Arkadaşlarınızla paylaşın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle dostlarım. Hoşça kalın.